Geride ise iki numaralı Anadolu gururu var. Mucize kız yerini aldı. Anadolu gururu da starttaki yerini alıyor. Taylar Start emrinde start verildi ve 96. Gazi koşusu başladı. 21 numaralı Mucize Kız 3 5, 4 boy kadar geç çıkış yaptı. Orta kulvardan gelen 13 numaralı Maximus Boy koşudaki liderliği alırken yarım boy kadar gerisinde şimdi ikinci de dışarıdan gelen 10 numaralı Dalırmen giriyor. Temposu artıran 10 numaralı Dalırmen liderliği alıyor. 13 numaralı Maximus Boy ikinciikte yarım boy 7 15 numaralı Rage of the Wind dışında 7 numaralı Captain Fantastic onu yarım boy kadar gerisinde 14 numaralı Mystic Power 1 boy kadar geride içeride 12 numaralı Hardmet 1,5 boy kadar geride orta kulvarda 11 numaralı Final Dance onu 1 boy gerisinde içeride 18 Bey Zalabey 1,5 boy kadar geride 19 numaralı Zora yarım boy geride 2 numaralı Anadolu Guru daha sonra 4 numaralı iç kulvarda Orta Kulvar'da 4 numaralı Ball Sea Rover onları takip ediyor. 1.5 boy kadar geride. Orta Kulvar'da 8 numaralı Çıkistan daha sonra içeride 7 numaralı Kara Kraliçe yarım boy kadar geride. Orta Kulvar'da 1 numaralı Age of Fire onun 1.5 boy kadar gerisinde. 5 numaralı Bright Top 3 boy geride. İç Kulvar'a yakın 6 numaralı Cafer Bey daha sonra içeride. 3 numaralı Baba Şahin 1.5 boy kadar geride. 9 numaralı Çakırlar bu arada. Evet 10 numaralı Dalırmen yarışı bırakmak durumunda kaldı. İç kulvardan gelen 13 numaralı Maximus Boy koşunun lideri şimdi fark yarım boy kadar dışarıda. 7 numaralı Captain Fantastic ikincilikte. 1,5 boy kadar geride 14 numaralı Mystic Power yarım boy geride içeride. 12 numaralı Hardmet onun 1 boy kadar geride içeride. Zala Bey daha sonra dış kulvarda 11 numaralı Final Dance. Onların 1,5 boy kadar geride 19 numaralı Zoro daha sonra içeride. 4 numaralı Boss Terror, 5 numaralı Bright Top 2 numaralı Anadolu Gurur içinde 20 numaralı Karakırıçı 1 boy kadar geride. 17 numaralı Sigoş içinde. 6 numaralı Cafer Bey yarı boy kadar geride dışarıda da 22 numara Secret Power sırasıyla son viraja doğru yaklaşılıyor. Farkı 2 boya kadar çıkardı 13 numaralı Maximus Boy. Şimdi farkı 3 boy kadar içeriden gelen. 15 numaralı Rage of the Wind ikinciye girdi dışında. 11 numaralı Final Dance var daha sonra. Orta kuvvarda 7 numaralı Captain Fantastico'nun 1 boy kadar geçti dışarıda. 19 numaralı Zoro sırasıyla. Son 400 metre 13 numaralı Maximus Boy önde giriyor. 3 boy kadar geride dışarıda 11 numaralı Final Dance. İkinci fark farkı azaltıyor dışlarından. 19 numaralı Zoro daha geriden. 20 numaralı Secret Power 21 numaralı Mucize Kız geliyorlar. Aralarından da şimdi 18 numaralı da takları var. Son 200 metre girdi. Secret Power dışarıdan 22 Secret Power yakadı. Mucize kız geliyor. Secret Power önde. 21 numaralı Mucize kız geliyor. 22 numaralı Secret Power lider. koşuyu kazanıyor. 96. Gazi koşusunu 22 numaralı Secret Power Özcan Yıldırım'la kazandı. 21 numaralı Mucize Kız ikinci, 16 numaralı ikincilik için 16 numaralı Royal Baby, 17 numaralı Sigoş, 11 numaralı Final Dance fotoyu birlikte geçti. 96. Kuş, Gazi koşusunda 22 numaralı Secret Power, Özcan Yıldırım'la kazandı.